İsar, Kur'an-ı Kerim'de birkaç ayet-i kerimede geçmektedir. Yani Kur'ani bir kavramdır. Aynı zamanda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hayatında pek çok İsar'a dair örnekler mevcuttur. İsar kelime olarak bir şeyi ya da birisini diğerine tercih etmek anlamına gelir. Terim olarak İsar, kendisi ihtiyaç halindeyken bir başka ihtiyaç sahibini tercih etmeyi ifade eder. Daha çok maddi şeylerle ilgili tercihi ifade etmekle birlikte canı tercih etme ya da herhangi bir zorluk ya da herhangi bir tehlike konusunda da İsar kavramının hayata geçirildiğini görmek mümkün. Mal ile olan kısmı İsar'ın daha çok kendisi ihtiyaç halindeyken bir başka ihtiyaç sahibini tercih etmeyi ifade eder. Mesela Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hayatından örnek vermek gerekirse, kendisine ihtiyaç sahibi birisi geldiğinde ve ihtiyacını giderilmesini istediğinde öncelikle evine haber gönderir. Mesela aç birisini doyurmak için evde bir yiyecek olup olmadığını sorar, gelen cevaba göre hareket ederdi. Eğer evde ikram edecek herhangi bir şey yoksa, bir hadis-i şerifte olduğu gibi ensardan bu kişiyi evinde misafir etmek isteyen birisinin olup olmadığını sormuş ve ensardan birisi o kişiyi misafir etmiştir. Hadis-i şerifin detayında o kişinin de aslında fakr-ı zaruret içerisinde olduğu anlaşılmaktadır. Ancak sonuç itibariyle kendi ailesini, çocuklarını o kimseyi tercih ederek İsar kavramının ne şekilde anlaşılması gerektiğini bize ifade etmektedir. Hakim Tirmizi'nin güzel bir sözü var bu konuda. Kendisine şöyle bir soru soruluyor. Vermek nedir? Bu soruya vermiş olduğu cevap, vermek karşısındaki kişinin sevinciyle huzur bulmaktır diyor. Gerçekten de ister malımızla, ister canımızla bir başkasına yararımız dokunuyor ise biz bunu tabii ki karşılıksız yapıyor isek, herhangi bir teşekkür beklemeden bunu gerçekleştiriyorsak mutlaka huzura ereceğiz demektir. Öte yandan bu kavramla ilgili bir kişi malının ne kadarını verebilir konusu da aslında İslam alimleri tarafından değerlendirilmiş ve bu konuda çeşitli görüşler ifade edilmiştir. Kavramsal olarak İsar kavramı seha, cud kavramlarıyla birlikte ele alınabilir. Birlikte düşünülmesinde yarar var. Seha kavramı mesela malını yarısına kadar fedakarlıkta bulunabilen cömert insanları ifade ederken, cud kavramı malının yarısından fazlasını verebilecek kıvama ulaşmış cömert insanları ifade ederken, İsar kavramı malının tamamını verebilmeyi erdem haline getirmiş cömert insanları ifade etmektedir. Bu açıdan baktığımızda gerek seha, gerek cud, gerekse İsar kavramları birbiriyle ilişkilidir. Bizim Türkçemizde İsar kavramı yerine kullanmış olduğumuz cömertlik, diğergamlık ve benzeri kavramlarla ifade edilen husus, Arapçada belki gayriyet olarak, altruizm batıdaki karşılığı olarak bu kavramları da göz önünde tutabiliriz. Ancak medeniyetimizde bir fazilet örneği olarak İsar kavramı ile ilgili özellikle tasavvuf klasiklerinde sufilerin bizzat hayatlarında yaşamış oldukları hikayelerden hareketle bunları sıkça görmemiz mümkündür. Yine İsar kavramı ile ilgili bilgilere kavram kitaplarından ulaşabiliriz. İsar kavramı günümüz açısından gerçekten bireyselleşen, bencilleşen bir dünyada ne kadar önemli bir kavram olduğunu görüyoruz ve bunu her bir birey olarak hayatımıza ne ölçüde yansıtabilirsek fazilet açısından da gerçekten üstün bireyler olma yolunda ilerleriz diye düşünüyorum.